Herkese merhabalar. Bugün günümüzde artık sık duymaya başladığımız ama yer yerde kafamızı karıştıran öz şefkat konusuna değinmeye çalışacağım. Aslında her zaman başkalarından talep ettiğimiz, daima ihtiyaç duyduğumuz o şefkati kendi kendimize verebiliyor muyuz acaba? Ya da bir insan kendi kendine nasıl şefkat gösterebilir ki? Bugün bu videoda bunları konuşacağız. Bir soruyla başlamak istiyorum öncelikle. Biriyle uzunca yıllar boyunca bir yolculuğa çıkıyor olsaydınız, bu kişiyle aranızdaki ilişki ya da iletişimin şekli sizin için ne kadar önemli olurdu? Bu uzun yolculuğun iyi geçmesi için neler gerekirdi? Yolculuktaki paylaşımın niteliği önemli olur muydu? Yolculuğu yapacağınız kişinin olumlu ve destekleyici bir yapıya sahip olması ne oranda değerli olurdu? Eminim hepimiz huzurumuz, rahatımız, mutluluğumuz için yolculuğu yapacağımız kişinin bu özelliklere sahip olmasını tercih ederdik. Bu kadar uzun bir yol başka türlü geçmezdi zaten, değil mi? Peki ya bu uzun yıllar boyunca sürecek yolculuk hayat yolculuğuysa ve bu yolculukta size eşlik edecek kişi kendinizseniz, o zaman bu hayat nasıl geçecek? Kendinizle ilişkiniz bu yolculuğu keyifli kılacak nitelikte mi? Bu yolculuk yeterince huzurlu olur muydu sizce? Böylesine uzun bir yolculukta kişinin kendisine yönelik eleştirel, aşağılayıcı, yargılayıcı, suçlayıcı, belki kısıtlayıcı özellikleri bu yolculuğu zorlaştıracaktır. İhtiyaçlarımızın giderilmemesine neden olmaktadır. İşte öz şefkat dediğimiz şey tam da burada devreye giriyor. İhtiyaçlarımızın giderilmesinin önündeki katı ve kısıtlayıcı engeli ortadan kaldırır. Kendini eleştirmeden, yargılamadan, aşağılamadan desteklemeyi ve güçlendirmeyi içeriyor. Öz şefkat denilen kavram aslında duygu, düşünce ve davranışları değiştirmeyi içermiyor. Aksine olumlu da olsa, olumsuz da olsa her duygumuzu, her düşüncemizi şimdi ve burada şefkatli bir şekilde kabul edebilmeyi ve kucaklayabilmeyi içeriyor. Lama'nın çok sevdiğim bir sözünü eklemek istiyorum tam burada. Der ki, kendini sevmezsen başkalarını da sevemezsin. Kendine şefkat göstermezsen başkalarına karşı da şefkat duyamazsın. Ne kadar önemli, ne kadar değerli bir bakış açısı. İçinde kendine yönelik anlayışı, nezaketi, şefkati barındıran ancak tüm bunların yanı sıra mükemmeliyet kavramından da oldukça uzak olan öz şefkat, kişinin kendine eleştirmeden, aşağılamadan, yargılamadan yaklaşabilmesi, yaşanan zorlu deneyimleri kendine mal etmeden insan olabilmenin bir koşulu olarak deneyimleyebilmesi, acı verse de duygu ve düşünceleri aşırı olarak görmeden bilinçli farkındalık zeminine de dayandırabilmesi anlamına geliyor. Başarısızlıklarımız, yetersizliklerimiz, hatalarımız ve eksikliklerimizin öğrenmek ve gelişmek için bir ön koşul olduğunu unutmadan hayatı Hayatımızı, bakış açılarımızı, inanç ve değerlerimizi tam anlamıyla değiştirmek yerine yalnızca kendimize yönelik bakış açımızın değiştirilmesi, yani katı ve esnemez bakış açısından uzak, üzerimizde yarattığımız baskıyı ve olumsuz duygulanımın azaltılması ve yatıştırılması durumudur diyebiliriz. Öz şefkatin geliştirilmesinde ise üç adımdan söz edebiliriz. Bunlardan birincisi öz nezaket, ikincisi ortak insanlık hissiyatı, üçüncüsü bilinçli farkındalık. Peki ne demek istiyorum? Kısaca bu kavramlardan bahsedebiliriz. Öz nezaket dediğimiz kavram, zorlayıcı duygu ve durumlarda kendimize acımasız davranmak yerine iyi, nazik ve sevgiyle yaklaşma sürecini içerir. İkincisi ortak insanlık hissiyatı dediğimiz kavram, yaşanan olumsuzlukların yalnızca kendi başına geldiğini, kısa çöpün hep kendisine geldiğini düşünmek, yaşadıklarından ötürü kendini suçlamak ya da neden ben diye sormak yerine yaşamda var olan sorun ve zorlukların insanlığın ortak paydası olduğunu unutmamamız sürecidir diyebiliriz. Tüm olumsuzlukları biz yaşarken herkesin iyi, mutlu, huzurlu olduğunu düşünmek bizi daha da kötü etkileyecek, motivasyonel düşüşe neden olmakla birlikte inancın ve umudun da zedelenmesine sebep olacak, bizi diğerlerinden izole edecektir. Bu nedenle daha kabullenici yaklaşarak yaşanan zorlukların tüm insanlık tarafından yaşanabiliyor olduğunu unutmamamız gerekmektedir. Üçüncü boyut yani bilinçli farkındalıksa şimdi ve burada olabilmekle ilişkili bir kavramdır. Yani yaşananı onu yaşadığımız anda fark edebilmeyi kapsar. Zorlandığımız anlarda da kendimize şefkat gösterebilmek için öncelikle duygu ve düşüncelerimizin bilincinde olmamız gerekiyor. Dikkatimizi şimdiye, şu ana getirmeli, düşüncelerimizi fark etmeli, kendimize bir dış göz olarak bakarak öz şefkat becerilerimizi geliştirebilmeliyiz. Bu becerinin gelişmesindeki önemli adımlarsa kendini affedebilme, gelişen bir zihinle hareket etme, verici olma seviyemizi dengeleme, bilinçli farkındalık becerimizi geliştirme gibi adımlar olabilir. Ve videomu Buda'nın bir sözüyle sonlandırmak istiyorum. Sevginizi ve şefkatinizi kendinizden daha çok hak eden birini tüm evrende arayabilirsiniz. Ancak hiçbir yerde bulamazsınız. Siz kendi benliğinizle tüm evrendeki herkes kadar sevginizi ve şefkatinizi hak ediyorsunuz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.